Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Bugün sizlerle birlikte ve kardeşimle
Hello Neighbor.
2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hoş geldin Mete.
Hoş bulduk abi.
Otursana. Arkadaşlar uzun uzun bir aradan sonra yine video çekiyoruz.
Arkadaşlar çünkü hafta sonu bir yere gittik. O yüzden çekemedik.
Evet arkadaşlar, hafta sonu video çekemedik maalesef. Şimdi arkadaşlar biz en son bunu koymamış mıydık Mete?
Bu da oldu.
Neyse alalım bunu arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son video çektiğimizde hastaydık. Artık daha iyiyiz. İyileştik değil mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar üst kata çıkıyorum hemen. Şu dombili gelmeden. Yani dombele gelmeden.
Bu bölümü de bitireceğiz mi?
Evet arkadaşlar, bu videoda bu bölümü bitirmeye çalışacağız.
Bu değil, bu değil diğeri.
Şimdi arkadaşlar bunu almak için kupa var arkadaşlar.
Bunları koymam.
5 tane. Onları bulacağız. İlk kupayı bulduk arkadaşlar şimdi. Diğerlerini de buluyoruz. Bu arada arkadaşlar
Abi bu arada biz şurada bir şey görmüştük yani.
bu arada ufak bir hatırlatma.
Abi. Burada. Abone olup like atmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın.
Yoksa Metehan,
Evinizi basar Godzilla ve ben.
evet, Metehan'la Godzilla evinizi basar da kafamı niye vuruyorum?
Arkadaşlar abone olunca bir şey kaybetmiyorsun.
Evet, bir şey kaybetmiyorsunuz arkadaşlar. Lütfen abone olun. Şimdi burada arkadaşlar bir kupa daha bulduk şu an. Güzel. Bu ne? Arkadaşlar elektrik paneli var, açtım. Bu ne? Ha, şey eksik. Elektrik şeyi eksik pili galiba. Arkadaşlar tamam.
Bunu da koyalım.
Bir dakika, o nereye geliyor? Oradan buraya geliyor. Demek ki tablonun arkasında bir şey var arkadaşlar.
Abi şifre
Aa, bunu koymayı unuttum arkadaşlar.
olabilir.
Bilmiyorum. Biz en son arkadaşlar alt katta köpeğin şifresi açmıştık.
Onu fotoya al.
Değil mi?
Köpeğin şifresini açma.
Köpeğin şifresi değil miydi?
Köpeğin şifresi yok ki oğlum.
Oğlum, bu ne?
Köpek var. He.
Köpeğin şifresi işte. Arkadaşlar köpeğin şifresini bulduk da ne işe yarayacak bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar çatıya çıkalım bir. Hiç çatıya gezmedik. Arkadaşlar şimdi buraya bakalım. Bu ne? Aa, bu hangi oda lan?
Bir oraya git. Bir çık buradan orada.
Böyle bir oda hiç görmedim.
Bir şuraya git. Bir çık buradan. Bir buradan çık. Burada kapı var mı? Aa bak şuraya.
Bura.
Evet.
Aa!
Kapı bak arkada da. Buraya aldığımız şeyi koyacağız.
Evet arkadaşlar, buraya alacağımız şeyi koyacağız.
Arkadaşlar.
Şimdi bir dakika.
Burada merdiven var ya.
Burada bir şey yok, tamam. Şunlara bakalım. Bu vazo kırılıyor mu? Kırılmıyor.
Bir de Hello Neighbor'ı da kıyıyordu.
Tamam o zaman üst kata çıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de kırılıyordu.
Arkadaşlar çok az kaldı Hello Neighbor 2'nin de bitmesine. Bu Hello Neighbor birden daha kısa sürdü.
Arkadaşlar bu arada. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada 2'yi bitirdikten sonra <laughs> arkadaşlar ben bir şey diyorum, Mete abone olun diyor.
Abone olun.
Arkadaşlar bu arada 2'yi de bitirdikten sonra yine bomba mükemmel bir seriyle karşınızda olacağız.
Evet ama çok zor.
Şimdi burada bir şey yok.
Çok zor görünüyor.
Alta inelim buraya.
Arkadaşlar fotoğraflara... Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Fotoğraflarına baktım çok zor gibi. 800 liraya satın aldım oyunu.
Oha arkadaşlar. Bura nere öyle? Gizli geçit bulduk.
Abi ama cidden kendi paramla.
Ana. Ha, levyen varmış, tamam. Arkadaşlar oynayacağımız oyunu Mete Bam Bam satın aldı Mete. Onun sayesinde oynayacağız zaten. Şimdi bu ne? Aa bir dakika. Arkadaşlar pil aldık. Ha.
Arkadaşlar. Bir de ben bunu da satın aldım 749 liraya.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar pil aldık buradan. Bunu az önce gördüğümüz yere takacağız o zaman, alalım.
Arkadaşlar Hello Neighbor 1'i de bedavaya verdiler bize.
Evet arkadaşlar.
Düştü.
Şimdi pili takacağımız yer neredeydi?
Onu taktık buraya açıldı oha.
Aa bunu da alalım. Tamam, bu da lazım zaten.
Bu neyini?
Bir dakika. Şu üstteydi değil mi?
Hayır. Ya fırlattık kubayı.
Bakayım. Hayır hayır. Çıkayım şuraya.
Oh my god.
Bunu buraya takacağım. Taktım. Aha. Arkadaşlar ne dedim ben? Ben ne dedim?
Ben de şifre çıkacak. Köpeğin şifresi kesin.
Olabilir. Dur şunu bir koyayım. Bunu şuraya koyduk.
Çok az kaldı bana.
2 tane kaldı arkadaşlar. Bu videoda inşallah bitireceğiz bu bölümü.
Arkadaşlar şu televizyonda bir şey var.
Arkadaşlar bu televizyonda belki bir gizem olabilir, bakalım. Antenini falan düzeltebiliyoruz mu? Yok.
Ha belki çatıda böyle anten vardı, o bozuktu.
Şimdi bir dakika, şifre diyor. Şu alt kattaki köpeğin şifresine bir bakalım arkadaşlar, gidelim.
Acaba iki tane
Bilmiyorum ki.
abi şu piyon şu
Yakalandık arkadaşlar. Piyano.
evet. Arkadaşlar piyanoda da bir şey olabilir.
O piyanoya dur arkadaşlar bir bakalım. Şuradaki piyanoyu diyor Mete. Neydi o dedi az önce bak.
Adını bilmiyorum.
Piyano.
Daha dün bunlar niye böyle renkli? Neyse bakarız biraz.
Aa orada bir şey var bak.
Nerede?
Kapı. Git oraya.
Aa. Bak şey var.
Şurada kağıt. Zengin gülü.
Zengin golü. Bu ne? Sarı, kırmızı, yeşil, mavi.
Sarı, kırmızı, yeşil, mavi. Sarı, kırmızı, yeşil, mavi bas orada.
Bakayım. Deniyoruz arkadaşlar.
Sarı, kırmızı, yeşil, mavi.
Sarı, kırmızı, yeşil, mavi. Kapı açıldı. Zengin golü geldi. Nerede o? Piyanosuna bakıyor. Ben de şifreye bakayım. Dur. Kaçmış bakayım? 8691. 8691 yani.
86, 91, 86, 1,
Meta tekrar etmene gerek yok. Aklımda benim.
86, 91, 86, 91, 80, bak 8, 6, 9, 1.
Evet. 8 6 9 1 ve bir tane daha kupa.
8, 6, 9, Ya, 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 ya.
Şimdi arkadaşlar evin her yerinde bir şey yaptık. Bir tek o yeni açtığımız yerde bir şey yapmadık.
Ama orada da kupa var.
Şimdi bir gidelim oraya bakalım kupa var mı diye. Hemen gidelim. De ben şu televizyondan şüpheleniyorum.
Abi bence de.
Kesin bir şey var burada.
Abi bir şey diyeceğim.
Hı. Adam oradaydı. Evet.
Bu çok kısa sürdü.
Evet kısa sürdü. Zaten diğer bölümü de oynayacağız arkadaşlar bu bölüm.
Diğer bölüme.
Ya diğer bölüm varsa. Ya da oyunu bitireceğiz arkadaşlar bu bölümde direkt.
Evet finalalım.
Şimdi
Arkadaşlar biraz uzun sürebilir.
bu ne? Orada bir giriş gibi bir şey var.
O gizli geçit.
Evet.
Buraya bir şey takacaksın.
Bir dakika bu ne?
Hello Neighbor 1'de de kötü müzik vardı ya onun gibi.
Aa, onun gibi. Bu kaset istiyor kaset.
Buraya kaset. Üste kaset koymuştum ben.
Bakalım şu kadar arkadaşlar.
Camın için.
Nerede ki?
Bak.
Ha bu mu?
Evet.
Dur bakayım. Ne var ki elimde?
Ay. Ay gelecek.
Ha, gelsin. Aldım arkadaşlar. Gel gel.
Anne, anne kurtar beni.
<laughs> Anne anne kurtar. Arkadaşlar şimdi bunu takalım hemen buraya. Burayadır inşallah. Evet oldu. Çalıştırdım.
Yukarına bak.
Açıldı. Ama zıplayamadım. Zıpladım. Şimdi burada bu ne? Işık var. Burada bir tane sistem var.
Televizyonda bir şey var.
Burada yine aynı şey var. Burada şey var.
Hiçbir şey yok ya.
Boya. Boyandık mı? Boyandık.
Boşuna açtık abi.
Evet. Arkadaşlar bulduk. Ve son kupa.
Arkadaşlar final bence.
Bence de oyun bitiyor artık. Gel otur şuraya. Arkadaşlar Mete videolarda heyecandan ayağa kalkıyor. Şimdi arkadaşlar havalandırmayı açıyoruz.
Burada.
Ve banyoya düştük.
Üst kata çıkalım hemen. Allah!
Zengin kuti.
Zengin golü yakaladı bizi. Yakalandık, inşallah kupa gitmedi ya. Kupa gitmiş arkadaşlar ya. Dur şu köpeği sevebiliyorsak. Neyle şeyi açıyorduk ya? Gel oğlum. Neyle seviyoruz biliyor musun?
Bilmiyorum.
Aa! Aa! Ha kıyafet giydi zengin golü baksana. Çok tatlı arkadaşlar ya. Şuna bak. Çok güzel değil mi? Köpeğimin olmasını isterdim vallahi.
Biz ama şey apartmanda oturuyoruz.
<laughs> Apartmanda oturuyoruz. Nerede besleyeceğim değil mi? Şimdi arkadaşlar şuraya tekrar çıkacağız.
Kaseti de aldım.
Yok kaseti almıyorum.
Gucci Ali boy.
Aa benim attığım şey hala burada. Aa, atamadım neyse.
Onu alsaydın direkt açardı.
Bunu aldım. Buradan dışarı çıkacağım.
Ya. Ay, biz bu. Merdiven.
Şimdi bu çiçeklerden çıkmayı deneyeceğim bir kere.
Çiçeklerin üstü.
Buradan çıkılabiliyor arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar aa! Aşağı düştüm. Evet arkadaşlar. Evet evet. Arkadaşlar merdivenden yukarı çıktık. Şimdi Mete konuşsana sen de.
Ne?
Ne? Gel yanıma otur oğlum.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Bak kupayı koyduk.
Evet arkadaşlar kupayı
Çok heyecanlandım.
koyduk.
Açıldı.
Verdim bunu. Aa bak burada da resimde kupalar varmış.
Ama 3 tane.
Dur.
Anne koydu.
Burada çiçek var.
Ya bir şey.
Bakayım burada ne var? Burada autobot var. Bunlar bir şey değil ya.
Arkadaşlar bu böyle final.
Bence de final gibi. Arkadaşlar şimdi ya bu televizyonda bir şey olmadı. Aa karga. Karga. Karga karga kalk dedim. Sen biliyor musun onu? Ha?
Evet devam et.
Biliyor musun sen onu? Karga karga kalk dediğim. Bu ne ki şimdi? He, ona göre renklerine göre dolduracağız galiba.
Bu ne? Bu.
Ha şimdi oldu.
O baktığımız yer.
Ana! Az önce gördüm. Bir dakika açayım şurayı bakayım.
Aa, cidden orası. Göz var burada. Başka mum var.
Arkadaşlar çek göz.
Karga var. Neyse anahtar. Alıyorum arkadaşlar. Aldım anahtarı.
Artık
Bitti galiba oyun. Da bu anahtarla nereye açacağız lan? Ne yapacağız?
oyun bitti.
Ya bitmedi mi ya? Arkadaşlar çok uzun sürdü.
Hayır, bir daha uzun sürdü.
Bir daha mı uzun sürmüşler?
Evet.
Bilmiyorum vallahi.
Bir üçüncü bölümü çok zor.
Evet arkadaşlar birin 3. bölümü zordu. Bu da zor ama.
Hatırlayanlar, izlemeyenler birinci bölümden sonuncu bölüme kadar izleyin.
Evet arkadaşlar hatırlamayanlar, izlemeyenler için şu üst kısma bırakacağım kartı birinci bölümün. Orada da Hello Neighbor 1'in birinci bölümüne ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada Donatçı abla vardı.
Arkadaşlar izlemediyseniz birinci bölümden sonuncu bölüme kadar izleyin, hoplamadan zıplamadan yapın.
Evet arkadaşlar. Ve yorumlara ben bu bölümleri izledim yazmayı unutmayın. Ve o bölüm...
Ama izlediyseniz yazın.
Evet arkadaşlar. Ve izlemediğiniz bölümlerde de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ben niye buraya geldim ki?
Ama buya.
Emin misin?
Eminim başka ne var ki?
Ne bileyim. Neyse bir bakalım. Karga karga gak dedi. Gel neighbor uç dedi.
Oha.
Nerede?
Yok ya.
Burada. Burada. Oradan aşağı inecek. Ben buradan çıkacağım. Nereye anahtar alalım? Şimdi arkadaşlar burada kafalar vardı. Ha buraya. Açtım. Girdim. Şimdi bu ne? Bu ne oğlum? Oğlum bu ne? Mete bu ne? Ne yapıyorsun?
Kuş sesi çıkar.
Mete bu ne?
Çıkar.
Bu ne?
Bilmiyorum.
Aa, arkadaşlar burada şey var.
Kitap.
Ne bu şimdi?
Şu kitabı çek. Şunu da çek.
Bunu da mı?
Bir tane daha kitap lazım.
Bu var işte.
Hayır değil.
Olmuyor.
Aa bak. Aa! Çiçek kitabı çiçek koydum.
Arkadaşlar orada çiçek işareti vardı.
Çiçek koydum. Abi bir demek garajına git.
Ne?
Garajına.
Garajına mı?
Öyle.
Garajda ne olacak ki bunun? Bakayım. Havalandırma.
Hayır öyle değil, öyle değil. Bagajını aç. Arabanın içine git.
Açılmıyor ki. Adam geldi. Arabasını çalacağımızı zannediyor. Kaç. Run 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 run.
Ay. Arkadaşlar Metehan bu bölümü az çok biliyormuş. Nereden biliyorsun Metehan?
Ve biraz izledim, ben sonra devamını izlemedim.
Arkadaşlar şimdi bak burada çiçek işareti var. Buraya demek ki çiçekli bir şey koyacağız.
Abi ama az çok biliyorum ya. İşte garaja git, orada bir şey var, ben biliyorum.
Evet abi. Garajda bir şey mi var? Tamam abi. O kitabı nereden bulabiliriz ki acaba?
Bunu
Bakalım. Yanlışlıkla zıpladım. Yanlışlıkla zıpladım.
arabanın içine gir.
Araba da açılmıyor. Şey, burada.
Bak. O.
Adam arabanın şeyini çıkarmış kolunu.
Bak bunu çek.
Vites çeksem ne olacak oğlum?
Bir çek mi?
Araba geri geri kayacak.
Hayır çek. Ya, arkaya git. Bak.
Oh my god.
Gördün mü?
Oh my god. Garaj düğmesi mi yani?
Evet.
El freni değil miydi oğlum o?
Yenilenmiş arabasını bak.
Şimdi domuz kafası bulduk arkadaşlar. Üst kattaki.
Domuz kafasını koyacağız. Arkadaşlar domuz Hristiyanlar için.
Evet arkadaşlar, Hristiyanlar yiyor. Biz yemiyoruz.
Ay,
Sakın haram haram. Haramdır ya. Taktım arkadaşlar domuzu hemen.
tipine bak ya.
Oy!
Tipinden bir anlıyor.
Aşağı atladım. Şimdi biz o odayı iyice araştıramadık ama o neighbor bizi bırakma. Ya. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar neighbor peşimde şu an. Şöyle yapacağım. Buradan böyle karşıya uçacağım.
Ballı.
Gördün mü? Uçmayı öğrendim oğlum.
Abi aç.
Burada kitap var şimdi. Bunu mu alıyoruz? Aa!
Ne?
My mama.
Mamoki.
Arkadaşlar İngiliz anahtarı buldum.
Şurayı aç bir.
Bu mu?
Evet.
Aa, geliyor.
İngiliz anahtarı değil.
Kaç!
Değil mi?
Boyamış.
İngiliz anahtarı normalde sayı.
Sarı değil oğlum, gri değil miydi?
Hayır.
Oğlum bizim gri
Hayır. Hayır. Hello Neighbor 1'de sayı.
sarı mıydı?
Evet.
Ben yanlış hatırlıyorum. Buraya girdik. Ne var? Aa, kitap! Cam. Kır. Aç. Kaç.
Arkadaşlar PlayStation 1, PlayStation 5'iniz varsa Hello Neighbor 1'i oradan bedava bulabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kapıyı açılmıyor. Buradan gideceğiz. Şimdi kitap bulduk. Bunu koymamız lazım oraya.
Arkadaşlar ama Hello Neighbor 1 bedava bulduktan sonra üyeliğiniz bitince gidiyor. Bizde
Ayı! Ayı!
ah!
<laughs> Arkadaşlar Metan ben ayıyı bulduktan sonra takla attı. <laughs> Ayağını peteğe vurdu. <laughs> Ah diye bağırdı. Allah'ım yarabbim ya, ne komik çocuksun. Şimdi arkadaşlar şuradan ayı kafasını hemen alalım.
Ne?
Aldık. Şimdi ayı kafasını nereye takacağız?
Bir tane de bayının kafasının nerede olduğunu biliyorum.
Takamadım, takamadım.
Ben...
Takamadım. Takamadım. Oğlum balina mı o?
Evet.
Emin misin balina olduğunu?
Evet bak ben biliyorum. Sen söyleyeceksin zaten. Ha bilmiyorum.
Oğlum hamsi değil mi? Yok lan, ne o?
Balık.
Ya abi oradan da yakalama ya. Ayıyı takamıyorum ki. Neyse ayıyı en son takarız. Ayıyı en son takarız arkadaşlar. Ayıyı en son takarız. <laughs> Ya ne diyorsun? Gelsene buraya. Yaklaş. Manyak ya. Şimdi nerede şey kafası?
Evet bunu diyorum işte.
Hamsiymiş bu. Hani balinaydı?
Lan galiba.
Trabzon'a selam olsun arkadaşlar burada.
Evet. Arkadaşlar ben takım tutmuyorum.
Evet arkadaşlar, Metehan takımı tutuyor.
Dün Galatasaray yenildi.
Metehan nereye gidiyor oğlum ben? Takım tutmuyor. Ay, Neighbor aşağı indi, gördün mü?
Ben de gördüm. <laughs> Onun gözlerini söylüyorum.
Bu ayıyı da koyduk. Ne oldu şimdi? Ya koy şunu. Ne oluyor? Koydum onları, ne oldu şimdi? Ne yapıyorsun oğlum? Koydum onları arkadaşlar. Üst kata bir çıkalım bakalım ne olmuş. Ne oldu acaba?
Hiçbir şey.
Arkadaşlar bu arada gel yanıma, yanıma gel.
Abone olup like atmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın ve yorum yazmayı. Buyurun.
Mete düzgün konuş da burası açılmış.
Gelemiyorum.
Mete niye öyle konuştun? <laughs> Arkadaşlar Mete <laughs> değişik bir sesle konuştu. Abone olup like atmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın dedi. Şimdi arkadaşlar buraya geldik.
Buraya da geçelim.
Bence burayı sonraki bölümde geçelim.
Hayır.
Arkadaşlar sonraki bölümde geçebiliriz burayı. Bye bye.
Oh.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın değil mi? Hadi.
Evet.
Hadi fazla uzatmayalım.
Arkadaşlar abone olunca bir şey kaybetmiyorsunuz.
Bye bye.
Bye.